Evet, herkese merhaba. En son benim öğrenci vizemi almıştık. Ee, daha sonrasında Tuana'yla Schengen almıştık birlikte gidelim diye. O sıra Tuana'nın e, iş görüşmesi vizesini Almanya'da bekleyecektik, randevusunu. Almanya'da bekleyecekti. Sonra mesaj gelince geri dönecekti. Ee, tam o videoyu paylaştıktan altı yedi gün sonra biz uçak biletlerimizi aldık altı Ocak'a. İşte annemler iade etti, Tuana'nın annesi babası iade etti. Bayağı bir işte iadeli tekrardan e, satın alınmalı, uçak bileti satın almalı bir evre geçti üzerinden. Biz altı Ocak uçak bileti aldık. Tabii onun öncesinde biraz işte kafa yorduk. altı Ocak mı alsak yoksa dokuz Ocak falan mı? Çünkü dokuz Ocak'ta uçak biletleri daha da uygun altı Ocak'a nazaran. Çünkü altı Ocak'ta on iki, on iki bin lira mı ne uçak bileti, dokuz Ocak'ta üç bin lira mı ne, üç buçuk bin lira mı ne? O yüzden hani nasıl yapalım falan, ben biraz geç gideyim, gidemiyorum çünkü altı Ocak'ta benim dil okulum başlıyor zaten, vize tarihimde altı Ocak. O yüzden çok çakışmalar oldu. Ben zaten Flex'te almıştım. Çok bir zararım yok. Ama yeni, yeni alan arkadaşlara başarılar dilerim. Ondan sonra Ali geldi, bizim bir Ali diye arkadaşımız var, Keşfeten Ali. O geldi. Biraz onunla da kafa yorduk. Böyle ailecek toplandık. Ali de geldi. Fazla beyin bir şey olmaz. O da yorumlarını kattı. Birlikte işte uçak biletleri falan ayarladık. İşte altı Ocağı aldık. Sonra e, bundan tam bir beş gün önce falan e, bir şey oldu. A V M'de Tuana ile buluşacağız.
Onayım geldi.
Ciddi misin sen?
Evet. Şimdi aradılar.
E ne oldu?
Hemen dedi randevu alın.
Aa, aa, ben de diyorum ne yapıyor, telefonumu almış.
Bayılacağım Metin. Metin bayılacağım. Bayılacağım şimdi. Selam arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki işte daha demin Metin anlattı zaten olayları. Bu durumda ben pasaportumu vermediğim için Yunanistan'a gidebileceğim. Ee, yirmi beş yirmi altısında falan Yunanistan'dayız. Ee, büyük ihtimalle çünkü annemlerin giriş çıkış yapması lazım Yunanistan'a. Ben de onlarla birlikte olacağım. Ee, Noel'de falan büyük ihtimalle orada olacağız. Onun dışında hani Metin'in önce gitmesi beni biraz korkutuyor. Ee, hani çünkü Metin gidecek altısında üç gün sonra benim annem, babam, onun annesi gidecek. Ben burada kalırsam bilmiyorum artık. Bekleyeceğim vizeyi. Çok önemli bir şey oldu bu sırada. Kira sözleşmesini yaptık. Krefeld'den bir tane ev tuttuk. Ee, o çok iyi oldu yani. Şu anda yetmiş metrekare bir kiralık evimiz var. Ondan sonra bu çok iyi oldu. Metin oraya gidince direkt yani orada kalacak zaten. Annemler de otelde kalmak zorunda kalmayacak. O yüzden bu iyi oldu. Tekrar gelişmeleri size aktaracağız. Selam. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Umarım geliyordur. Kuafördeyim şu anda. Almanya'ya gitmeden önceki son bakımları yapıyorum. Ee, gördüğünüz üzere dudağımda iki tane uçuk çıktı. Çünkü çok stresli. Ee, uçak biletlerini aldık. Dolayısıyla çok stresli bir gün yaşadık. Sonra da uçuk çıktı zaten. Saçlarımı boyatıyorum. Bu öncesi, sonra sonrasında çekeceğim.
Günaydın. Herkese günaydın. Bugün e, Perşembe günü. Bugün de kirpik için geldim. Alman olmaya az kaldı. Almanlaşma serüvenim. Tramvayda ırkçılığa maruz kalmayayım diye. Kendimi Almanlara benzetiyorum. Saçlarım çok gri oldu ama açılacak. Şimdi ipek kirpik ve tırnak yaptırmaya geldim. Gösterim bitince görüşürüz. Geriye tırnak kaldı. Tırnak randevumdayım. Şimdi önce sonrası yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle yaptırdım. Çünkü neden yaptırmayayım? Bayağı beğendim. Nasıl olmuş? Benim onayım geldi.
Gerçekten mi?
Evet. Ne olacak bilmiyorum.
Niye?
Schengen falan hepsi boşa.
Annemin haberi var mı?
Hayır, kimseye söylemedim. <laughs> Çok korktum, buraya geldim. Ve randevu talep ettim. Hepsini yaptım yani. Ee, dedi ki işte dört veya beş gün içinde randevu tarihi gelecek. on gün sonra da çalışma vizesiyle gidiyorum.
Ne olacak şimdi?
Uçak bileti falan da yandı. Abi ne yapacağız?
Neyin uçak bileti yandı gene?
Neyse tamam. Hadi bye. Benim onayım geldi.
Ne zaman geldin?
Bugün. iki saat üç saat önce.
Biz de var ya kafa buluyor, oynuyor bize. Bir oraya vuruyor, bir buraya vuruyor bize.
Yemin ederim geldi. Ve ben de şimdi normalde yarın söyleyecektim ama yarın orada herkesin içinde söylememi belki istemezsin diye şimdi söylüyorum.
Hayır, orada söylesen çığlık atardık. Burada söylüyorsun, kızıyoruz. İkimizi de kız.
Bizim benim sevinmem lazım.
Küfür ediyoruz.
Tabii ki de.
Küfür ediyoruz. Biz anlayamadık ki olayı.
Ben de anlamıyorum.
Sevinmen gerekiyor. Çalışma vizem. Randevu başvurdum.
Ee?
Randevuyu da başvurdun.
Evet başvurdum. Eve geldim bir işim var dedim ya.
Ha, tuvalete çıktım.
Senin iyi olmanı bekledim aslında. Biraz iyiydin o yüzden söylemedim. Çünkü belki yarın ters tepki verebilirdim herkesin içinde. Kestiremedim yani.
Niye ağlıyorsun şimdi? Ağlayın. Sızlayın. Ana kız zaten karşılıklı ağlayın.
<laughs> Böyle bu güzel bir haber bu arada.
Güzel bir haber de.
Çalışma vizem, oturma vizem hepsi geliyor.
Paylaş. Paylaş. Aç şunun sesini aç.
Hadi sarılın bana ya.
Şunun sesini aç.
Açma, açma, açma.
Anne ağlamak mutluluk gözyaşı. Bunun için çabaladık. Hadi sarılın bana.
Hadi bakalım, yolun açık olsun baba. Yolun açık. Annem bana emanet.
Yandık.
Bak bak.
Günaydın arkadaşlar. Saat sekiz buçuk. Ve bugün ben vize görüşmesi için yola çıktım babamla. Bugün Metin yok çünkü onun da işleri vardı önemli. Yetişirse gelecek yanımıza. İki tane eksik belgem var. Bir tanesi e, şey sağlık yardımcı sağlık personeli olduğuma dair e, ilçe sağlıktan alacakmışım. Bir tanesi nüfus kayıt örneği. Onu da şimdi nüfus müdürlüğünden almaya gidiyorum. E, sonrasında direkt İDATA'ya gideceğim. E, bu arada hani ön onayım geldiğini biliyorsunuz. E, o ön onayla e, şey mail atıyorsun. Bu mail attıktan sonra sana dönüş yapıyorlar. İşte şey diye, işte mesela İstanbul için konuşuyorum şu anda. İstanbul'da e, ikameti olanlar için konuşuyorum. E, işte saat dokuzla öğlen dört arasında istediğiniz bir saatte randevu almadan gelebilirsiniz diyor İDATA size. Ben de öyle yapıyorum şu anda. Sadece girişte güvenliğe bu maili göstereceğim. Bu kadar. E, bakalım nasıl olacak. Sorulara çalıştım. beş altı tane soru var bütün Telegram gruplarında dönen. İşte mesela yani e, Almanya zaten ne için gidiyorsun? Ondan sonra işte e, kendini tanıtır mısın? Ee, sonra başka işte e, dil seviyen ne? Ee, sonra işte bu işverenin senin akraban mı diye bir soru var mesela. İşte kalacak yerin var mı? İşini nasıl buldun? Evini bul nasıl buldun? Böyle sorular var. Ee, klasik şey, net ve kısa cevaplar istiyorlar. Ben de o şekilde hazırlandım. Yani şu anda öyle çok heyecanım yok. Çünkü gerçekten hani heyecanlandım. Ay heyecanlandım diyorum. Şu an gerçekten öyle heyecanım yok. Ee, çünkü randevu olmadan yani gidiyorum. Belki randevu olsa hani kaç gün önceden onun için heyecanlanabilirdim ama şu an hani istediğim saatte gidebilirim. O yüzden bu heyecanlandırmıyor beni. Bakalım oraya gidince çekebilecek miyim, çekemez miyim? Tekrardan görüşürüz. Selam. Şimdi e, her şeyimi hallettim. Yani alınacakları falan İDATA'ya geldim. Babam para çekti. Yani yetmiş beş euro almanız lazım yanınıza ama bana mailden otuz iki nokta seksen euro da istediler. O yüzden yüz on euro şimdi dövizde babam bozduracak. O sırada tekrar sorulara bakıyorum.
Tamam. Bununla da işim bitti. Belgelerimi görmek isterseniz şuradalar. Merhaba arkadaşlar. Vallahi bu aksilik mi desem, şanssızlık mı desem bilmiyorum ama en son e, girecekken açmıştım videoyu. E, şu an evdeyim. Arasında sadece bir saat fark var. Çünkü gittiğim gibi geri döndürüldüm. Bugün ayın yirmi üçü, yirmi üç Aralık. Aslında Noel yarın ama İDATA bana dedi ki Almanya kapattı dedi. Çalışmıyor dedi. Noel'i birleştirdi dedi. Dolayısıyla iki Ocak'ta gel dedi. Yani benim girmemle çıkmam bir oldu. Böyle iki Ocak'ta artık gideceğiz bakalım. Yine korkulu rüyalar. Allah! <laughs> İnanmıyorum. Videoya çıktı bu. Şey, bir ışığı açsana ya. Merhabalar, biz yola çıktık. Yunanistan'a doğru gidiyoruz. See you. Kapatabilirsin ışığı baba. Tam gördüğünüz üzere deniz fenerinin önündeyim. Selam arkadaşlar. Nasıl zor bu şartlarda videoyu görebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, son yılbaşına bir dakika kaldı. Biz şu anda Metin ve Metin'in ailesiyle birlikte restorandayız. Yanımda babam var. Babam Bergen kafasına girdi şu anda. Yılbaşına tam bir dakika kaldı. Çok heyecanlıyız. Bakıyoruz. elli dokuz geçiyor. Metin elli dokuz geçiyor.
Evet. Herkes buraya
Hadi.
Gerçekten yanıyorum şu an.
Ay çok heyecanlıyım.
Birlikteyiz. Sayalım mı?
Buraya bak, buraya bak, buraya bak. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Yeni yıl efendim. Hepimiz yeni yıl
Anne! Oldu.
Mutluluk, başarı, sevgi.
Arkadaşlar çok yakından çekiyorsun bu arada.
sıfır beşteyim, rahat ol.
Evet, tamam. Şu anda gayet iyiyim. Sadece Metin beni biraz heyecanlandırıyor. Yani yoksa ben rahatım şu anda.
Geç sıraya.
Saat sekizde almaya başlayacakmış. Hadi göreyim seni Tuana. Hadi göreyim. Hadi koçum, hadi koçum.
Evet, şimdi gelelim yumurtanın faydalarına. İki saattir düşünüyorum, Tuana'yı beklesem de mi videoyu başlatsam? Yoksa ben mi çeksem onu beklemesem? Ne diyeceğim ki? O zaman şöyle başlayayım. Saat yediyi on beş geçe İDATA'nın önündeydik. Geldiğimizde bizim önümüzde yaklaşık iki kişi vardı. İyi ki de erken getirmişim. Kendisi erken gelme taraftarı değildi. Ben dedim ki gel gidelim, ilk biz girelim falan. Yine de geç gitmişiz yani. Tuana tam saat sekizde içeriye girdi. Beni almadılar. Şu an saat dokuz oldu. Ee, bir saattir bekliyorum. Kapım, e, gözüm hep kapıda kaldı. Şöyle göstereyim diyeceğim. Kamerada dönmüyor ki. Ee, hep böyle bakıyorum, kahve içiyorum. Yani hemen kapıya bakıyorum geldi mi diye. İDATA'da, İDATA'dayız. Neydi? Astoria A V M. Bekliyoruz. Umarım iş vizesi en yakın zamanda çıkar. İnşallah bugün çıkar. Direkt basarlar, verirler. Mis gibi. Check-in'imizi yapıp gideriz. Olacak ama. Tamam olsa derdi ki oldu diyeceksin. Her zaman. Bu şekilde bekliyorum hala İDATA'nın önünde. Kahvemi içiyorum. Şu an bu kadar. Geri kalan büyük ihtimalle Tuana'da olur. Bizden bu kadar. Biz bu kadar zaten. Bu kadar beceriyoruz bu işi. Aktör gelir birazdan, aktör.
Selam. Arkadaşlar selam. Şimdi yani yaklaşık on beş dakika önce falan çıktım vize görüşmesinden. seksen bir A vize görüşmesinden. Şu anda İDATA'dayız zaten. Ee, çıktık işte oradan. Nasıl geçti anlatıyorum. Bir kere gerçekten genel olarak çok iyiydi. Orada bir tane, e, şimdi ben randevusuz gittim bu arada. Baştan anlatayım. İstanbul'a randevusuz gidilebiliyor. E, randevusuz gittim. Sabah sekizde açılıyor burası. Ben sabah yedide kapıdaydım zaten.
İstanbul'a randevusuz gidilebiliyor derken?
Ankara'ya, İzmir'e gidilmiyor. Ondan sonra ama İstanbul'a randevusuz gidilebiliyor. Ondan sonra e, zaten sabah yedide hemen kapıdaydım. Bizi yedi kırk beş gibi aldılar. Ben seksen bir A için ilk gelendim. Bugün iki Ocak zaten. Normalde ulusal vize bugün kapalıymış. Ama seksen bir A bugün çalışıyormuş. E, bir tane memur çalışıyordu sadece. Ondan sonra hemen işte beni aldılar. Böyle bir kabin gibi bir yer var. Ben belgelerimle girdim. Tabii şu anda hani çok az belgelerim var. Bu belgeler böyle kocamandı neredeyse. Böyle bir şey vardı. Bunlarla normal mavi dosyayla gittim ben. Ee, hepsi içindeydi zaten başvuru formları vesaire. Neyse sonra ben gittim. Kadın ilk önce benden memur işte şey yaptı. E, niçin gidiyorsunuz dedi Almanya'ya dedi. Ben dedim çalışmaya gidiyorum, fizyoterapistim dedim. Tamam dedi. E, ilk önce şey istedi benden. E, ön onay belgemi.
Ön onay belgesini tabii ben o sırada e, bulmaya çalışıyorum. O yüzden yani hangi belgenin ne olduğunu, Almancasını mutlaka bilin. Nerede olduğu önemli. Çünkü direkt orada vermeniz gerekiyor. E, neyse ben ön onay belgemi buldum, verdim. Sonra işte C V istedi. Sonra denkliğimi istedi. E, sonra işte e, işle alakalı olan belgeleri istedi. Sonra benim kısmi denklik olduğu için onu gösteren bir belge, eksik e, derslerimin olduğu belgeyi göstermemi istedi. Onları verdim tek tek. Poliçeyi, sigorta poliçesini falan filan. Hepsini istedi ama bazılarından mesela ben e, normalde bir orijinali artı bir kopya olması gerekiyor. E, ama orijinal olmayan belgelere ben üç kopya falan vermiştim. Onlar fazlalık olduğu için bana geri verdi. Diplomamın orijinalini geri verdi ve e, şey dil sertifikamın orijinalini geri verdi bana. Neyse sonra işte e, bunları verdikten sonra bize başlangıç tarihimi söyle, sordu. E, yani siz dedi buraya dedi üç Ocak yazmışsınız. Bugün iki Ocak dedi. Bu olmaz dedi. Çünkü yetişmez dedi. Ankara dedi, Ankara diyorum, Almanya konsolosluğu dedi. Çalışmıyor çünkü bugün ve yarın dedi. Ee, sonra ben de işte dedim ki o zaman hangi tarih yazalım? altı Ocak dedim. Ondan sonra onlar dedi ki altı Ocak dedi belki biraz erken olabilir. Dedim ki o zaman ne zaman yazalım dedim. dokuz Ocak yazalım dedi. Ben de tamam dedim. Uçak biletim olduğunu söyledim. Biliyorsunuz altı Ocak'ta uçak biletim var. Schengen almıştım. Ee, bunu, bunu söyledim. O da bana şöyle dedi. İstiyorsanız dedi pasaportunuz sizde kalabilir dedi. Siz de, de seyahatinizi gerçekleştirdiğiniz sürece dedi bize de konsolosluktan size de ararlar dedi. E, belgeleriniz tamdır. Pasaportunuzu getirin, çalışma vizesini basalım diye size söylerler dedi. Bu şekilde yaptım ben yani. Pasaportumu, pasaportum bende kaldı. E, oraya işte iletişim numaraları falan yazdım ki beni arasınlar. Belgelerim tamsa, sıkıntı yoksa arasınlar. Ben, beni çağırsınlar. Ben de buraya geleyim. E, çalışma vizemi onaylatayım. Geri tekrar Almanya'ya gideyim diye. Onlar da tamam falan dedi. Sonra işte beş soruluk bu e, tüm Telegram gruplarında dolaşan seksen bir A için sorular var. Almanya ve İngilizce, Almanca ve İngilizce sorular. E, istediğiniz şekilde yanıtlayabiliyorsunuz. dört beş soruluk bir tane. Ben bunların hepsini önceden çalışmıştım. O yüzden pat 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 hepsini Almanca yazılı olarak doldurdum. Bu sırada telefona falan bakmıyorsunuz. Soru sormanız yasak kesinlikle. O yüzden ezberleyeceksiniz yani soruları. Yapacak bir şey yok. Sonra onu da verdikten sonra artık şey yaptım. E, parmak izi e, aldırdım. Parmak izi aldırdım. E, vezneye para ödedim. E, ben randevusuz gittiğim için bin üç yüz T L ödedim. Bir de e, vize ücreti olarak yetmiş beş euro ödedim. E, şimdi artık dedi ki haber bekleyeceksiniz. Bu kadar. Yani aslında şu anda altı Ocak, e, biz Metin'le altı Ocak'ta gideceğiz. Ben normal Schengen vizemle gideceğim. O da öğrenci vizesine gidecek. Sonra ben artık ne zaman haber gelirse buraya geri döneceğim. Çalışma vizemi alıp ondan sonra çalışma vizemle gideceğim. Bu kadar. Gerçekten çok güzeldi. Hiç Almanca bir şey sözlü olarak soru sorulmadı. Hepsi Türkçeydi. Memur çok iyiydi yani. Çok tatlı bir kadındı. E, çok sevecen yaklaştı bana. Belgelerini zaten eminseniz her şeyden, her şeyi koyduysanız bence benim tavsiyem fazla fazla koyun. Eksik hiçbir şey olmasın. Her şeyi fazladan koymak daha iyi. Bu kadar. Benim böyleydi vize görüşmem. Bakalım daha sonra neler olacak.